Selamlar canlarım. Bugünkü videomuz on sekiz yaşından küçük kardeşlerim için internetten para kazanmanın yollarını derledim. Hadi videoya geçelim. Birinci internetten para kazanma yolumuz online anketler veya görevler diyebiliriz. Online anketler ve mikro görevler ürün veya hizmetler hakkında geri bildirim sağlamak için kullanılır. Genellikle onlar için kullanılır. Şirketler anketleri tamamlayanlara ödeme yapar veya küçük görevler sunar. Genellikle Swagbucks gibi platformlar üzerinden anketlere katılabilirsiniz. Bu tür platformlar genellikle on üç yaş ve üzeri kullanıcılara açıktır. Ancak yaş doğrulaması yapılabilir. İkinci yolumuz freelance çalışmalar. Freelance çalışmalar belirli yeteneklerinizi kullanarak para kazanmanızı sağlar. Mesela grafik tasarım, yazı yazma, video düzenleme yani edit gibi işler yaparak para kazanabilirsiniz. Bunu da Fiverr gibi platformlarda satabilirsiniz. Ancak bazı platformlar on sekiz yaş ve üzeri kullanıcılar kabul eder. Aile izniyle bazı platformlarda gençler de çalışabilir. Üçüncü para kazanma yolumuz ise içerik üretimi. Şimdi arkadaşlar, eğer ki ilk paranızı kazanmak istiyorsanız internetten kesinlikle ilk önce bundan başlayın. Benim tavsiyem budur. Şimdi içerik üretmek, video içerikleri oluşturup paylaşarak para kazanmanızı sağlar. İçeriklerinizden re- reklam gelirleri, sponsorluklar veya bağışlar elde edebilirsiniz. İçerik oluşturmak için bir kamera ve internet bağlantınız yeterli olacak. Tabii yüzünüzü göstermeyeceksiniz. Kamera gerek yok. Bir mikrofon kullanabilirsiniz. İçeriklerinizi düzenli ve ilgi çekici hale getirmek önemlidir. on sekiz yaş ve üzeri kullanıcılar için para kazanma imkanı sunsa da aileniz izin verirse üretebilirsiniz ama izinle gerek yok bence, sizin kararınız. Diğer bir yol ise online eğitim veya danışmanlık. Belirli bir konuda bilgi sahibiyseniz çevrim içi dersler veya bireysel danışmanlık hizmetleri sunabilirsiniz. Bunu da Udemy, Shopee gibi platformlarda satabilirsiniz. Online eğitim ve danışmanlıkta genellikle yaş kısıtlaması yoktur. Ancak bazı platformlarda ebeveyn izni gerektirebilir. Şimdi geldik bir evrensel bir işe. Bunun için kendi ürünlerinizi veya ikinci el eşyaları internet üzerinden satabilirsiniz. Etsy, eBay gibi platformlarda ürünlerinizi listeleyebilir veya satabilirsiniz. Ayrıca kendi web sitenizi oluşturabilirsiniz. E-ticaret platformlarında yaş kısıtlamalarına dikkat etmek veya aile izni almak gerekebilir. Evet dostlar, bu video bu kadardı. Umarım video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlar güzel bir yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.